İşte bu pozisyonda insanlar şunu söyleyebilir. İttikten sonra işte ayağını açıyordu, kaçırmak istiyordu. Şu olsa kabul ederim. Pozisyon olur. Mesela kafa topuna dönerken adama basar. Adam yandan gelirken bir müdahale yapar, adımını atarken basar. Burada olay tamamen Şerif Ndiaye'nin önünde. Tamamen önünde. Yani futbolcuyu itiyor ve futbolcunun düşüşü, pozisyon kendisinin tüm görüş alanında. Yani şimdi diyebilirler o ayağı atarken işte daha açmak, kaçırmak. Ama ben de diyorum ki bütün görüş alanı içerisinde futbolcu itiyor ve devam ediyor. Netice itibariyle dikkatli olmak zorunda. Ben burada kırmızı karta yakınım. Ha, borderline diyecekler, işte sarı olur sadece, kaçırmak istiyor. İşte birileri net kırmızı kart. Ben kırmızı karta yakınım.